Zuvan de Türkî miyan kelime timli kurmançki be harfa b. Dam dam dimliya ban. Dam ban. Bahçe Türkiye bahçe bahçe bahçıvan bahçıvan basit yani kolay anlamda Basit. Demli basit. Türkiye bahane. Demli bahane. Türkiye beleş. Demli beleş. Türkiye bedbaht. Bedbaht. Türkiye dimli Demli bedbaht. Türkiye bedua. Bedua. Demli bedua. Türkiye berbat, kötü, çok kötü anlamında. Dimli berbat. Türkiye bedel, yani karşılık tutar. dimli bedel. Türkiye berdel, berdel, karşılık. No kurmancıya berdel, berdel. Türkiye beygir. Dimli bergir. Biçare. Tırki biçare. Dimli beçare. Tırki brader. Dimli brader. Tırki bülbül. Bülbül. Tırki bülbül. Dimli bülbül. Tırki beceri. Dimli Cerbna. Bir yerbin.